Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefâ. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Sultan Selim Camii'mizden Mevlana'nın komşuluğunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerini okuyoruz. Hangi kitaptan? İmam Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli eserinden. El-Edebü'l Müfred mana olarak kitabımızın anlamı yani efendim kişinin bireysel hayatta, ferdi hayatta kendisine yol gösteren hadislerden oluşan ahlak kitabı demektir. El-Edebü'l Müfred. Efendim bugüne kadar 413 hadis okuduk. 414. hadisimiz şöyle. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle semi'tu'n nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekûl la yahillu li raculun en yehcura mu'minen fevka thâlâfeti eyyâm fe izâ merrat thâlâfetu eyyâmin felyelqahu felyusellim aleyhi fe in radde aleyhisselâm fekad işterâkâ fil ecr ve in lem yerudde aleyhi fakat beri'el muslimu minel hicra. Küslük ve dargınlıkla ilgili hadisler idi. Efendim geçen haftanın devamından kalan hadisler. Bu hadis de öyle. Allah Resulü buyurdular ki bir Müslümanın diğer Müslümana 3 günden fazla küsmesi helal değildir. Efendim 3 gün dargın duran müminler karşılaştıklarında birisi diğerine selam versin, böylece barışılmış olsun. Eğer ikisi de selam verip alırsa, selamünaleyküm, aleyküm selam derlerse, barışma konusunda ikisi de sevabı ortaklaşa alırlar.
Ama birisi selam verir, diğeri almaz ise selamı veren küslük probleminden kurtulmuş olur. Selamı almayan tek başına küslüğün vebalini üstlenir. Geçen hafta burada bir kardeşimiz sormuştu. Hocam ben selam veriyorum barışmak için ama almıyor. Vebal nasıl demişti? Vebalden kurtuluyor selamı veren. Almayan tek başına ikisinin de küslüğünü üstlenmiş oluyor, vebalini kıymetli müminler. Diğer hadisimiz ise bununla ilgili hadisler çok geçtiği için öncesinde üzerinde durmayalım. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Kâne Ömer yekul li benihi, Hazreti Ömer evlatlarına sabahleyin evden çıkarlarken şu nasihatta bulunur idi. Hazreti Ömer. Yemek yendi, kahvaltı yapıldı, evden dağılınacak. Şu nasihatta bulunuyor çocuklarına. İzâ asbahtum fetebeddedû ve lâ teçtemi'û fî dârin vâhide. Çocuklarım, yavrularım, herkes kendi işine gitsin. Haydin bakalım. Dağılın. Sakın ha bir yerde, bir meydanda, bir odada efendim bir araya gelip de boş lakırtı yapmayın. Akşama kadar herkes kendi işinde çalışsın, ilgilensin. Bir araya gelip de gündüzleyin efendim sohbet ve lakırtı, boş konuşmayla vakit geçirmeyin. Çünkü فَاِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ اَنْ تَقَاطَعُوا اَوْ يَكُونَ بَيْنَكُمْ شَرٌّ. Endişe ediyorum. İşiniz gücünüz olmayınca boş işlerle uğraşıp devlet kurup devlet yıkma lakırtılarına girince aranızda kavga çıkmasından korkuyorum. Ondan sonra küsersiniz birbirinizle. Öyleyse herkes kendi işiyle ilgilensin. Efendim, bugün bizim pek çok insanımızın yaptığı gibi kahvehanede, kahvelerde akşama kadar hiçbir iş yapmaksızın boş boş konuş Allah konuş. Konuştuğumuzda bir ceviz kabuğunu doldurmaz. Ne bir ayet okuyoruz, ne bir hadisi şerif, ne bir kitap okuyoruz.
Boş konuşmayla vakit geçiriyoruz. İşte Hazreti Ömer bunu yasaklıyor. Diyor ki boş konuşma işi başladı mı, lakırtı başladı mı onun arkası gelmez. İş küslüğe kadar, kavgaya kadar, çekişmeye kadar gidebilir. O itibarla haydin bakalım herkes işine. Bir de ecdadımız güzel söylemiş. Sık muhabbet tez ayrılık getirir. Çok fazla efendim dostlarımızla, kardeşlerimizle efendim bugünün gençlerinin ifadesiyle kanka tarzında vakit geçirmek çok da doğru değil. Diğer hadisi şerifimiz An Vehb ibn Keysan kâle enne İbn Umar radıyallahu anhuma ra'a ra'iyen ve ganamen fi mekânin qabihin ve ra'a mekânen emtele minhu. Abdullah bin Ömer bir gün Medine'nin dışına çıkmıştı, bir yere gidiyordu. Bir çoban gördü. Çoban koyunları otlatıyordu ama otlattığı yerde ot falan yok. Çorak, kurak bir yer. Efendim, baktı şöyle yazık hayvanlara falan dedi. Devam etti. Az ileride çok güzel bir otlak gördü. Otun çok olduğu bir dere. Biz biçik deriz. Küçük koyak gördü. Döndü geldi geriye. Efendim. Fekâle leh <coughs> Veyhak ya ra'i havvilha fe inni semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yekul kullu ra'in mes'ulun an ra'iyyetihi. Geldi çobanın yanına. Çoban, bu koyunlara yazık değil mi? Otsuz, çorak yerde otlatıyorsun. Bak şu ileride bir otlak gördüm. Çok güzel ot var. Koyunlarını orada otlat haydi. Çünkü ben Resulullah'ın şöyle dediğini duydum. Hepiniz güttüğünüz, emriniz altında olanlardan sorumlusunuz. Bu koyunlar karnını doyurmazsa sen sorumlusun çoban, dedi Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma. İmam Buhari bu hadisi şu konuyla ilgili zikrediyor bize. Bir Müslüman gördüğü kötülükleri, olumsuzlukları elinden geldiği kadar gidermeye gayret etmeli. Bana ne canım, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın dememeli. Çünkü o yılan bugün olmazsa yarın seni veya senin çocuğunu sokacak.
Mutlaka olumsuzlukların gitmesi için gayret sarf etmeli. Ama edebince, usulünce ve de günümüzde özellikle dikkatlice. Az önce bir dostumuzla konuşuyoruz. Bir olumsuzluk gördüm hocam, küçükçe uyarayım dedim. Dövecekler beni diyor. Döverler abi. Öyle ya. Onun için daha dikkatli bir şekilde elimizden geldiği kadar yanlışları düzeltmek için biz uyarımızı yapalım, ha düzelir düzelmez. Ama biz görevimizi yapalım. Münasip bir dille. Müslüman tabi daima bildiği doğruları söyler, söylemeli. Efendim, 9 köyden kovarlar doğru söyleyeni derler ama biz de 10. köyde yaşarız. Ne yapalım? 10. köy de Allah'ın arzı. Bilgisinden başkalarını faydalandırmaya gayret etmeli mümin. Bak burada Abdullah bin Ömer üzerine vazife değil, çobanın biri dağda, çorak yerde koyun otlatıyor, bana ne deyip geçebilir. Ama öyle yapmıyor. Haberi yok belki çobanın öbür otlaktan. Onun için haber veriyor Abdullah. Ayrıca Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iyiliğe öncülük eden o iyiliği yapmış gibi sevap alır diyor. Bir iyiliğe öncülük yapan kişi efendim o iyiliği yapmış gibi sevap alır. Diğer hadisi şerifimiz 417 nolu hadisimiz El-Edebü'l Müfred'den kötü örnek olmaz. Kötü misal olmaz. Su-i misal emsal olmaz atasözü. Su-i misal emsal olmaz. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal leyse lena meselü su'i sev'i el-aidu fi hibetihi kel kelbi yerci'u fi kay'ihi. <coughs> Peygamberimiz buyurdular ki kötü hiçbir zaman bizim için örnek olmaz. Bir yanlış yoldan gidiyoruz. Diyorlar ki ya yanlış yoldan gidiyorsun. Ama herkes gidiyor canım.
Herkesin gitmesi yanlış bir şey. Bizim için örnek olur mu? Olmaz. Ben doğru yoldan gitmem lazım. Veya efendim yere bir kağıt atıyor adam. Ya atma bak, orada çöp kutusu var. Oraya at kardeşim diyorsun. Ama herkes atıyor abi diyor. Herkesin atması çöpü yere kötü bir şey. Kötü örnek olmaz. Ben iyisini yapmam lazım. Efendim işte bir yerde sıra bekliyorsun, diğeri gelip tanıdık hemen aradan kaynıyor, işini yaptırıyor. Abi sıra var bak, geç sıraya diyorsun. Ama herkes araya giriyor. Ya herkes girerse girsin, sana ne? Sen girme. Sen doğruyu yap. Kıymetli müminler, kötü zamanlarda en iyi yapılacak iş ben kötü yapmayayım. Başkası, herkes kötü yapıyor. Yanlış yapıyor. Milleti kötüleyip durursak, kötülüğü anlatıp durursak bir faydası olur mu? Karanlığa mum yakmak lazım değil mi doğrusu? Ha, ben torpil yapmayayım. Ben araya kaynamayayım. Ben elimdeki çöpü yere atmayayım. Ben yere tükürmeyeyim. Ben arabamı yanlış yere park etmeyeyim. Ben kendimden sorumluyum. Ben elimden geldiği kadar doğru ve dürüst hareket etmeye çalışayım. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sakın kötüleri örnek almayın diyor. Bir de örnek veriyor. Mesela diyor, mesela af buyurun, köpek yediğini kusar, o kustuğunu tekrar yer. Köpeğin huyu bu. Hibe edip birisine şu telefonu, şu suyu, Hacı abi buyur bunu sana hediye ediyorum dedim. Biraz sonra baktım kendim de susadım. Abi ben vazgeçtim, geriye alıyorum hediyemi, hibemi dediğimde Peygamberimiz diyor ki hibede bulunup da birisine verip de sonra geri isteyen tıpkı köpek gibi kustuğunu gerisin geri yiyen insandır. Çünkü orada söylüyor bu sözü Peygamberimiz. Kötü bizim için örnek olmaz. Tıpkı köpeğin kusmuğunu yemesi kötü bir şeydir. O bizim için örnek olmaz. Verdiğimiz bir sözü, yaptığımız bir hibeyi, verdiğimiz bir hediyeyi geri almak da aynen köpek kusmuğunu yemiş gibi pis bir şeydir, kötü bir şeydir diyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz.
Diğer hadisimiz 418 nolu El-Edebü'l Müfred'deki hadisimiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mu'minu girrun kerimun vel faciru habbun le'imun. Mümin saf ve iyi huylu olduğu için, kötülük düşünmediği için kolay aldanır. Aldanır. Adam, vallahi kaça aldın bunu? 1500'e aldım. Ciddi misin? Vallahi billahi 1500'e aldım. Biz müminiz. Allah'ın adını anan insana inanırız. Halbuki herif yalan söylüyor. Bilemeyiz ki. Mümin saf, temizdir. Bundan dolayı kolay aldanır. Ama kafir ve münafık bozguncu olduğu için, kafasının arkasında 40 tilki dolaştığı için hep aldatır. Hiç aldanmaz. Tabii mümin olarak bir defa aldanabiliriz. Çünkü müminiz, safız, temiziz. Adamın söylediğine inandık, yemin billah söyledi, inanırız. Ama ikinci defa yine inanmak doğru değil. Mümin bir yılan deliğinden iki defa sokulmaz. Bir defa sokabilir yılan bizi. Bilmiyoruz deliğini, yuvasını. Ama ikinci defa öğrendik mi artık kusura kalma. Af buyurun, yemezler dememiz lazım. İkinci defa aldanmamak gerekir. An İbn Abbas'in radıyallahu anhuma kâle, Allah hem Abbas'tan babasından hem de oğlu Abdullah'tan ikisinden de razı olsun. Şöyle diyor. İstebbe raculâni alâ ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselam mescitte veya bir toplumda oturuyorlardı kalabalıkla beraber. Olabilir. Şöyle bir kenarda da iki adam çekişiyor, sesleri Resulullah'a kadar geliyordu. Bağırışıyorlar. Fesebbe ahaduhuma vel âkharu sâkitun. O çekişen iki kişiden birisi biraz cıngar, Yüksek sesle konuşuyor ve sövüyordu. Küfrediyordu. Ama öbürü cevap vermiyordu ona. Küfretmiyordu öbürü. Kavga edenden biri küfrediyor, biri etmiyordu. Ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme calisün. Allah Resulü de bizimle beraber oturuyor. O küfredenin sesini duyuyor, öbürü seslenmeyince de Resulullah bir şey demiyor, hala kavgayı dışarıdan izlemeye devam ediyor idi. ثُمَّ رَدَّ الْآخَرِ. Bir noktadan sonra o kavga edenin ikinci tarafı da ben de senin diye küfretmeye başladı. Cevap vermeye başladı küfre. فَنَهَضَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve selleme فَقِيلَ نَهَضْتَ. O ikinci kavga edenin ikincisi de ben de senin diye cevap vermeye başlayınca küfre, Resulullah derhal aramızdan kalktı. Başka yere doğru uzaklaşmaya başladı. Dedik ki ya Resulallah niye kalktın? Kâle nehadatil melâiketu fenehadtu ma'hum. <coughs> Melekler kalktı. Ben ne yapayım? Onlarla beraber ben de kalktım, gidiyoruz. İnne hâzâ mâ kâne sâkiten raddetil melâiketu alellezî sebbehu. Bu kavga eden iki adam var ya, birisi sövüyor, öbürü seslenmiyordu. O seslenmeyenin yerine melekler diyordu ki, ey söven adam, Allah'ın laneti senin üzerine olsun. Melekler cevap veriyorlardı o adama. Fakat felemmâ radde, adam melekleri unutup kendisi cevap vermeye, ben de senin diye küfretmeye başlayınca, karşılık vermeye başlayınca meleklere iş kalmadı. Melekler de oradan uzaklaşıp gittiler. Ben de uzaklaştım, ayrıldım diyor. Bizim için harika bir model, örnek. Demek ki olabilir. Toplumda her zaman olur. Bir insan kalkar sövmeye başlar. Eğer biz de karşılık verirsek, ben de senin diye başlarsak, Allah esirgesin, onun arkası gelmez. Melekleri devreden çıkarmış oluruz. Ama küfreden insana, kardeşim küfretme, arkadaş küfretme, küfrü bırak, ne söyleyeceksen söyle, uyarırız ama devam ediyorsa bırakırız. Bizim adımıza melekler lanet etsin ona, oradan uzaklaşıp gitmeye gayret edelim yapabilirsek.
An Ümmü Derda radıyallahu anha enne raculen etâhâ fekâle. Ümmü Derda annemiz bir gün birisi geldi yanına. Dedi ki inne raculen nâle minki inde Abdülmelik. Sultan Abdülmelik'in yanındayken seninle ilgili bir adam şöyle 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 dedikodu etti. Senin hakkında şöyle şöyle konuştu, kötü konuştu diye haber verdiler. Fekalet, bunun üzerine dedi ki Ümmü Derda annemiz, İnnu'ben bima leyse fînâ. Bizde bulunmayan özelliklerle kim suçlamışsa bunun bir değeri yok. Ben yapmadım ki onu. Ben söylemedim ki. Benim hakkımda iftira atmış olur. Onun problemi. Bana bir zararı olmaz. فَطَالَمَا زُكِّينَا بِمَا لَيْسَ ف۪ينَا. Ama benimle ilgili, benim sahip olmadığım özelliklerle beni överse birisi, ben de o özellikler yok ki. Yine herhangi bir faydası olmaz bana. Yani dedikoduya önem vermiyor. Falan hakkında seninle ilgili falan kişi şöyle dedi, böyle dedi, şöyle övdü, böyle. Bırakalım bunlar. Bunların hiç kimseye faydası falan yok. Faydası yok. Daha önce bu kürsüden anlatmış idim. Hacı Veyiszade merhum, Allah gani gani rahmet etsin, ahirette birlikte eylesin cümlemizi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında inşallah. Konya'da başka bir alimle aralarında birazcık şey var, soğukluk var. Küs değiller ama soğukluk var Hacı Veyiszade ile. Hacı Veyiszade'yi davete çağırmıyorlar, bir davet var. Konya'nın meşhur zadelerinden birisi davet yapıyor. Hacı Veyiszade gitmiyor veya çağrılmıyor. Öbür hoca efendi gidiyor. 30-40 eşraf oturmuş, daveti güzelce yemiş, içmişler, dağılmışlar. Ertesi gün o davette bulunan boş boğazlardan birisi hoca efendiye gelip, hocam akşam neredeydik biliyor musun? Neredeydiniz, hayırdır? Falanzadelerin davetindeydik. Öyle mi? İyi, aferin, güzel. Peki hocam orada falan hoca sizin hakkınızda ne dedi biliyor musunuz?
Ben o hanımefendiyi bilirim, çok güzel yemekler yapar, iyi yemekler yapmıştır değil mi? Hoca efendi hiç dedikoduya girmek istemiyor yani. Adamı başka yere sevk ediyor. Evet hocam çok güzel. Hangi yemekleri yapmıştı say bakayım diyor. Unutturmak istiyor. Adama dedikodu yaptırmak istemiyor yani. Hacı Veysel. Hangi yemekleri yapmıştı? Efendim işte su böreğidir, şudur budur. Çok güzel, afiyet olsun. İşte hocam o hoca senin hakkında deyince artık ulan kerata diyor. O kadar börekleri, sarmaları yedin, hazmettin. Şurada 4 tane hocayız. Biz 4 hocayı birbirimize düşürmek için o hocanın söylediği bir cümleyi hazmedemedin mi? Onu da yutsaydın, hazmetseydin keşke. Niye getiriyorsun bize bu lafı? Müslümanın ölçüsü bu işte. Siz konuşturmamak lazım. Falan kişi senin hakkın başka yöne sevk et. Konuşturtma. Çünkü ne diyeceğini bilmiyoruz. Bilmemek daha iyidir. Belki sevdiğimiz bir insan. Yanlış anlamış olabilir. Evet. Ümmü Derda annemiz de efendim aynı tavrı gösteriyor. Bir hadis var, bunu da okuyalım. Ezan-ı Muhammedi de okundu. An Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh. İzâ kâle er-racul li sahibihi ente aduvvi. Bir mümin diğer bir mümin kardeşine sen benim düşmanımsın derse, sen benim düşmanımsın derse, fakat haraca ahaduhuma minel İslam, ikisinden birisi dinden çıkmıştır. Ya sen benim düşmanımsın diyen kişi çıkmıştır ya da o dediği kişi çıkmıştır dinden. Ev beriye min sahibihi, veya arkadaşıyla tamamen ilişkisini kesmiştir böyle diyen insan. Niye? Çünkü mümin hiçbir zaman müminin düşmanı olamaz. Müminin düşmanı kafirdir. Sen benim düşmanımsındır diyen adam aslında sen kafirsin demek istemiştir. Diğer hadiste de bir Müslüman kafir olmayan bir Müslümana kafir derse kendisi kafir olur diyor Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Öyle olunca aman ha birbirimize konuşurken dikkat edelim.
Kâle Kaysun ve akbarani ba'du Ebi Cuhayfe enne Abdallah kâle illâ men tâbe. Böyle diyen kişi mutlaka tevbe etmelidir. Yani bir adama, mümin birisine kafir demişsek Allah muhafaza veya sen benim düşmanımsın demişsek tevbe etmeliyiz. Çünkü tevbe etmezsek kendimiz o dediğimize müstahak oluruz. Allah muhafaza. Peki efendim. El-Edebü'l Müfred. Bireysel, ferdi anlamda ahlak ve adabla ilgili İmam Buhari'nin bu eserinden 421 hadis okuduk bugüne kadar. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.